Bu dersimizde birinci modülümüzün son konusu olan köklü sayıları bitiriyoruz arkadaşlar. Daha önce bu föydeki on beşinci föyün köklü sayılar konu anlatımını gerçekleştirdik. Şimdi de soru çözümünü yapacağız. Birinci sorumuz şöyle. Kök dört virgül sekiz çarpı kök sekiz virgül dört. Bunlar ondalıklı bir kesir. dört virgül sekizi kırk sekiz bölü on, seksen dört bölü on şeklinde de sekiz virgül dördü yazarsak aynı kök içerisinde çarpabiliriz. Neden? Dereceleri karekök karekök olduğu için. Bölü karekök yedi bölü yüz. Düzenleyelim. Yukarısı kırk sekiz çarpı seksen dört bölü on çarpı on yani yüz. Aşağısı da yedi bölü yüz, bunu ters çevirip çarpıyorum. yüz bölü yedi. Şimdi yüzler gitsin. seksen dördü yediye bölelim arkadaşlar. Buradan kırk sekiz çarpı on iki gelir. on iki buradan dört çarpı sekizdir. dört çarpı on ikidir. dört dışarıya iki diye çıkar. on iki çarpı on iki yüz kırk dört de dışarıya on iki diye çıkar. iki çarpı on ikiden ilk sorumuz yirmi dört gelir. Çarpma yapabilmemiz için dereceleri aynı olması gerekiyor. Bakın birisi üç, birisi dört. İkisini de on iki yapalım. Bunu üç ile çarpalım, on iki olsun. üç üzeri üç. Şunu da dört ile çarpalım, on iki olsun. iki üzeri dört. İkisi de on iki olacağı için aynı kök içerisinde artık çarpılabilir. Buradan düzenlersek üç üzeri üç yirmi yedi, iki üzeri dört on altı. İkisini de çarparsanız on ikinci dereceden kök dört yüz otuz iki yapar. Kök x eksi dört artı küp kök x'in bir reel sayı belirtmesi için. Şimdi reel sayı olması için derecesi tek olan şunlara bakmamıza lüzum yok. Bu artı ya da eksi her şeyi alabilirdi. Burada ne olması gerekiyor? Kareköklü ifadenin içerisinin ve sonucunun sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Yani x büyük eşittir dört. dörtten sonsuza kadar bütün sayıları alabilir. Kök yedi eksi kök üçün küpü, bir de artılısının küpü var. Şimdi ikisinin de üssü üç ise üslü sayılardan hatırlayalım. Tabanları çarpıyorduk. Kök yedi eksi kök üç, kök yedi artı kök üç. Şöyle yazalım. Üzeri üç. Şimdi burada iki kare farkı var. A kare eksi B kare. Yani kök yedinin karesi eksi kök üçün karesi. Buradan yedi eksi üçten ne gelir? dört gelir. Sonuçta üstünde bir de üçümüz var. dört üzeri üç bizim cevabımızdır. dört, dört, dört. Buradan altmış dört ve C şıkkı buluruz. altıncı derece var. Aşağıda beşinci derece var. Öncelikle kökün içerisini biraz düzenleyelim. dört tane iki üzeri dört var. Şöyle yazalım. Bu dördü de iki üzeri dördü çarpı iki üzeri iki şeklinde yazarsak buradan altıncı dereceden iki üzeri altı. altılar gitsin. iki.
Aşağı bakalım. üç tane üç üzeri dört var. Bölü üç çarpı beşinci dereceden üç çarpı üç üzeri dört. Üzerinde gizli bir var. Bu da ne yapar? beşinci dereceden kök üç üzeri beş. beşler gitsin. Bölü üç. Bölü üç. Cevabımız iki bölü üç gelir. X çarpı kök sıfır tam yüzde dokuz. X çarpı kök dokuz bölü yüz artı küp kök bir bölü bin. Karekök sıfır tam yüzde on altı, on altı bölü yüz. Bunların hepsini rasyonel hale getiriyoruz. dokuz dışarıya üç diye çıkar. X çarpı üç bölü on. Hangi sayının küpü bindir? onun küpü bindir. Bu da bir bölü on eşittir. on altı dört diye çıkar. yüzde on diye çıkar. Düzenlersek üç x bölü on artı bir bölü on eşittir dört bölü on. onlar gitsin. üç x artı bir eşittir dört. üç x eşittir üç. X eşittir bir. X sıfırdan küçük, y sıfırdan büyük sayılarmış. Bu ifadenin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. X kareyi kök dışarısına x olarak çıkarırsak negatif olacağı için x olarak çıkaramıyoruz. Mutlak değer x olarak çıkarıyoruz. Y aynen kalıyor. Burada x kareyi dışarıya x olarak yine mutlak değer diye çıkarıyoruz. Y küp de şöyle yazılır. Kök y kare çarpı y'dir. Y'miz pozitif olduğu için şu y kareyi dışarıya normal y diye çıkarıyoruz. İçeride bir tane y kalıyor. Bölü x kök y. Şimdi x negatif olduğu için şu mutlak değerin sonucu eksi x. Şuradan eksi eksi x yani artı x y kök y bölü x kök y. Yukarıda neler ortak? Kök y'ler ve x'ler ortak. O zaman eksi x çarpı kök y parantezine alırsam şurada bundan bir tane var. bir. Burada ne kalıyor arkadaşlar? X ve kök y'yi çıkarırsanız y kalıyor. Ama eksiyle çarpacağım. Neden? Artı olması için şu eksiyle diğer eksiyi çarpmam gerek gerekiyor. Bölü x kök y. X kök y'ler gitsin. Bunlar gitsin. Eksi bir eksi y. İçeriye eksiyi dağıtırsanız buradan cevabımız y eksi bir gelir. Eksi ikinin küpünün küp kökü diyor. Bu üç olduğunda bunlar direkt gidiyor. Eksi iki. dört olduğunda gidiyor ama içerisi eksi olduğu için bunu artı iki olarak çıkarabiliyoruz. Kök on altı zaten dörttür. Bölü. Şu ikiler gidiyor. İçerisi köklü olduğu için eksi olamaz. Artı üç. Burada bakın bir e, kare var arkadaşlar. Muhtemelen o hatalı yazılmıştır. Çünkü içerisi eksi bir oluyor. Şuraya üç yazmamız gerekiyor. Eksi bir yaz, üç yazdığımız zaman üçler gidiyor.
İçerisi direkt olduğu gibi çıkıyor. Tek köklerde değiştirmiyorduk bunu. Düzenlersek yukarısı dört, aşağısı üç artı bir, dört. dört bölü dörtten bir gelir. Cevabımız A şıkkı. A B C'nin değerleri verilmiş, sıralama isteniyor. Dereceleri üç, dört ve altı. Bunları on iki yapalım. Ekokları on iki. iki ile çarparsak on iki. Buradan kırk, on ikinci dereceden kök kırk dokuz. Bunun derecesini üç ile çarpalım. on iki, beş üzeri üç, yüz yirmi beş. Bunun derecesini dört ile çarpalım. on iki, iki üzeri dört, on altı. Hangisi en küçük? on altı küçük, sonra kırk dokuz, yani C, sonra A, sonra B. Birden itibaren pozitif tam sayılar kareköklere kadar tekrar edilip bir sayı dizisi oluşturuluyormuş. Sayının karekökü tam sayı ise bu tam sayıya kadar tekrarlanıyor. Tam sayı değilse arkadaşlar karekökünün yaklaşık değeri bulunuyor. Bu değerin tam kısmı tekrar edilir, kadar tekrar ediliyor diyor. Şimdi bir, iki, üçü yazmış. dört, kök dört ikidir, iki defa yazmış. Sonra kök beş iki virgül iki gibi bir cevabı var. iki defa yazmış. Sonra kök altı yine iki küsürlerde, kök yedi, kök sekiz aynı şekilde devam ediyor. Kök dokuz üçtür. Bunu üç defa yazıyor. Kök on üç ile dört arasında bir sayıdır. onu da üç defa yazıyoruz. Kök on bir yine üç ile dört arasındadır. üç defa yazıyoruz. Kök on ikiyi üç defa yazıyoruz. Kök on üçü dörtten küçük olduğu için üç defa yazıyoruz. Kök on dördü üç defa yazıyoruz. Kök on beş üç defa. Sonra kök on altıya geldiğimiz zaman dört. Kök on altı dört, ona, pardon on altıyı şöyle dört defa yazmamız gerekiyor. Bize sorulan şu otuz sekizinci terimi söyleyiniz. otuz sekizinci terim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Sonra on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. otuz sekizinci terimimiz bu mantıkla on altı gelir. A kök iki eksi bir ise kök iki artı bir ise daha doğrusu kök iki artı bir eksi ikiden kök iki eksi bir bölü A artı üç kök iki artı dört çarpı beş çıkarıyoruz. Kök iki artı birden beş çıkarsak kök iki eksi dört. Pay ve payda da burada iki kare farkı var. Yukarısı kök ikinin karesi eksi birin karesi. Aşağısı da kök ikinin karesi eksi dördün karesi. iki eksi bir bölü iki eksi on altı buradan bir bölü eksi on dört. Köklü sayıların köklerin dışına çıkarılması ile ilgili bir sözlü sınav yapıyor matematik öğretmeni, hesap makinesi ile köklü yaklaşık değerini hesaplamaya çalışıyor. Kök on bin sekiz yüzün değerini bilmesi için hangi sayının değerini bilmesi gerekiyor? on bin sekiz yüzü şöyle yazabiliriz.
yüz on çarpı kök yüz sekiz çarpı yazalım şöyle. yüz sekizde çarpanlarını ayırırsak otuz altı çarpı üç. otuz altı kökün dışına altı çıkar çarpı kök üç. Yani aslında biz altmış kökün değerini arıyoruz. altmış zaten bir tam sayıdır. Burada kök üçün yaklaşık değerini bilirsek bu soruyu çözmüş oluruz. Kareköklerin dereceleri köklü ifadelerin dereceleri aynı değil. Bu iki. Bunu iki ile çarparsak dört yapar. Buradan beş üzeri x'in kuvveti de iki ile çarpılırsa beş üzeri iki x yapar. Buradan beş üzeri x eksi bir. Dereceleri aynı ise içerileri de aynı olmalı. Buradan beş üzeri x eksi bir ile eşit. Tabanları aynı ise siliyorum. iki x eşittir x eksi bir. X'i taraf tarafa atarsak cevabımız Denizli gelir. Köklü bir ifadede x eksi iki ve x iki eksi x var arkadaşlar. Bakın burası büyük eşittir sıfır olmalı. Burası da büyük eşittir sıfır olmalı. Derecesi çift olduğu için. Buradan x büyük eşit iki gelir. Buradan x küçük eşit iki. Burada her ikisinin ortak çözümü nedir? X'in iki olması. Yani x gördüğümüz yere sadece iki yazabiliriz. Burası kök sıfır. Burası kök sıfır. Burası kök on iki yapar. Sıfırları zaten siliyorum. Kök on iki. Bu da dört kere üç on iki olduğu için iki kök üç gelir. Küp kök x kare küçüktür üç demiş. Her iki tarafın küpünü alırsak küp kök gider, küçüktür üç üzeri üç gelir. Yani x kare küçüktür yirmi yedi. Karesi yirmi yediden küçük olan bir sayı söyleyin. altı olsa otuz altı, beş olsa yirmi beş. Yani alabileceği en büyük değer beştir. En küçük değer şu an sorulmuyor, ona gerek yok. Bu şekilde bir soru olduğunda nasıl yapıyorduk? Buradaki iki var mı? Bunu var, dikkat ediyoruz. Toplamları beş, çarpımları altı yapan sayı. Toplamları beş, çarpımları altı yapan sayılar üç ve ikidir. Cevabımız kök üç eksi kök iki. Ama bize neyi soruyor? Çarpmaya göre tersini soruyor. Yani bunun çarpmaya göre tersi bir bölü kök üç eksi kök iki. E payda da irrasyonel ifade olduğunda ne yapıyorduk? Bunu eşleniyle, yani eksilisi ise artılısı ile çarpıyorduk. Kök üç artı kök iki bölü iki kare farkı çıkacak buradan çarptığımız zaman kök üçün karesi eksi kök ikinin karesi. Burası da birdir. bire böldüğümüz zaman sonuç değişmez. A şıkkı gelir. Yine az önceki sorudaki gibi toplamları on, çarpımları yirmi yedi yapan sayılar bunlar yedi ve üçtür. Yani kök yedi artı kök üç. Burada da kök yedi eksi kök üç sorudan gelmiş. Çarptığımız zaman yine iki kare farkı kök yedinin karesi kök üçün karesi. Evet, yedi eksi üç gelir. O da dört yapar. İç içe kökler var. Bu dereceler iki, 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 iki. Bunların hepsini çarpıyoruz. on altı eşittir. üç üzeri iki üzeri x'miş. Bunu üç üzeri bir bölü on altı diye üslü ifadeye çevirebiliyorduk. Buradan üç üzeri iki üzeri x Üçleri görmeyelim. bir bölü on altı eşittir iki üzeri x. ikinin dördüncü kuvveti on altı. Ama bir bölü on altı demiş. O zaman burada bir eksi olması gerekiyor. Böyle iç içe olduğu zaman arada bir tane sayı olduğunda şu ikiyi önce iki üzeri beş diye içeriye atarız. Şöyle köklerin arasına sayı girmemesi gerekiyor. iki üzeri beş çarpı dört. E, dördü de şöyle yazayım. Buradan dereceleri çarpalım. üç kere beş on beş. iki üzeri beş çarpı iki üzeri iki. iki üzeri yedi yapar. Eşittir. on beşinci dereceden kök iki üzeri x'miş. Kök dereceleri aynı oldu. Amacım buydu zaten. iki üzeri yedi eşittir iki üzeri x. Tabanları aynı. yedi eşittir x. Bakın burada yine dereceler farklı. on iki, dört ve altı. Bunları on ikide eşitleyelim. Nasıl eşitliyoruz? Burası aynen kalıyor. Aşağıdakini üç ile genişletiyoruz. on iki yapıyor. iki üzeri üç. Şunu da iki ile çarpalım. on iki yapsın. on iki. İçerideki iki kök ikiyi de karesini almamız gerekiyor. Şöyle yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi aynı kök içerisinde yazabilir miyiz? on iki olduğu için her ikisi de yazarız. X bölü iki üzeri üç eşittir. on ikinci dereceden iki kök ikinin karesi. Buradan sekiz bulacaksınız. Derecelerimiz aynı. O zaman kök içleri de aynı. X bölü sekiz eşittir sekiz ise x'imiz kaç geliyor arkadaşlar? Buradan altmış dört geliyor. Yani derecelerin eşitlenmesi çok önemli. Her iki tarafın şöyle karesini bir alsak. Sağ taraf güzel. iki x eksi y'nin karekök iki ile iki birbirini götürüyor. iki x artı y'nin kendisi kalıyor. Burada a artı b'nin karesi formatında birincinin karesi, ikincinin karesi. Araya bir de ne yazıyorduk? iki çarpı birinci terim çarpı ikinci terim. Şimdi düzenlersek şu y'ler gitsin. Burada x, x, iki x var. Burada da iki x var. iki x'ler gitsin. Geriye yaza-, kalanları yazalım. Eksi y artı iki çarpı kök x eksi y x artı y, onları da şöyle yazabiliriz. Eşittir sıfır. Eksi y'yi sağ tarafa atalım. iki çarpı kök x kare eksi y kare eşittir y. Şimdi her iki tarafın karesini alsak dört çarpı x kare eksi y kare eşittir y kare. Buradan içler dışlar e, yaptık. Dağılma özelliğini uygularsak burada dört x kare eksi dört y kare eşittir y kare. dört x kare eşittir beş y kare. Şimdi bize x kare bölü y kareyi soruyor. X karenin katsayısı dört, y karenin beş. O zaman cevabımız burada oran olarak beş bölü dört gelir. A B C'de dört basamaklı sayısı, C'de iki basamaklı sayısı doğal sayı olmak üzere kök A, B, C bu şekilde ifade ediliyormuş. Bu sayılara da köksel sayı diyormuş. Yani A, B, C, D. Şimdi kök A diyor, kök dokuz diyeceğim, kök B diyor, kök dört, kök C, kök dört eşittir kök C D. C D dediği sondaki iki sayı kök dört x sayısı. üç, iki, iki toplayın buradan yedi yapıyor. yedi kök kaçtır? yedi kök kırk dokuz olduğuna göre x gördüğümüz yere dokuz yazmamız gerekiyor.
Önce paydayı eşitleyebiliriz. Burada ne diyebiliriz? iki kök üç eksi üç bölü iki. Şöyle. iki bölü falan filan diyor. Onu ters çevirip çarparsak iki kök üç eksi üç. Ters çevirirsek böyle olur. Eksi sekiz kök üç. Yukarı düzenleyelim. on iki bölü iki kök üç eksi üç. Bunu artılısıyla çarparsak ne yapar? iki kök üç artı üç eksi sekiz kök üç eşittir. on iki ile burayı dağıtırsanız yirmi dört kök üç artı otuz altı bölü aşağısı iki kök üçün karesi eksi üçün karesi şöyle olacak. Düzenleyelim. Yukarısını üç parantezine alırsam sekiz kök üç artı on iki, aşağısı zaten burası üç geliyor. üçler gitsin. Şurada eksi sekiz kök üçümüzü de yazalım. Evet, sekiz kök üçler de gidiyor arkadaşlar. En düzgün hali burada. En sade hali on iki geliyor. Konu testi iki bitti arkadaşlar. Şimdi yeni nesil sorulardayız. Şöyle bir tane makam koltuğumuz var. Yüksekliği ok yönünde her seferinde bu kadar artıyor. Buna göre koltuğun yüksekliğinin on iki olabilmesi için kaç tur dönmesi gerekiyor? Tam turu kaç tur olmalı? on iki bölü iki kök üç eksi iki diyelim. Burada pay ve paydayı ne yapalım? iki kök üç artı iki ile genişletelim mi? Genişletelim. Dağıtıyorum. yirmi dört kök üç artı yirmi dört bölü iki kök üçün karesi eksi ikinin karesinden dört geliyor. Yukarıya yirmi dört parantezinde alırsak yirmi dört çarpı kök üç artı bir. Aşağısı da kaç? sekiz geliyor. yirmi dört ile sekiz sadeleştirelim. üç kere var. üç çarpı kök üç artı bir. Yani üç kök üç artı üç. üç, üçü içeri atarsak dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Kök yirmi yedi artı üçü arıyoruz. Kök yirmi yedi, kök yirmi beş olsa beştir. sekiz gelir. beş virgül iki diyorum, atıyorum. sekiz virgül iki gibi bir sayı. Yani sekiz tam tur döndürmemiz gerekiyor. Bir de çok az bir şey daha yükseltmemiz gerekiyor. Uzunluğu kök yirmi sekiz artı kök elli birim olan vidalarımız var. Burada kalınlıkları kök otuz iki ve kök doksan sekiz olan iki tane tahtamız var. Yani şu kök otuz iki, kök doksan sekiz vidamız şu şekilde. Şimdi kök yüz yirmi sekizi sekiz kök iki, kök elliyi de beş kök iki diye yazsak vidamızın uzunluğu on üç kök iki. Peki şu tahtaların uzunluğu dört kök iki ve yedi kök iki diye yazarsak on bir kök iki. Yani tahtalardan on bir kök iki gelirken vidamızdan on üç kök iki geliyor. Yani iki kök ikilik, yani kök sekiz birimlik bir boşta kalma durumu var. Bu iki tahtanın altına bir tahta daha eklersek vidanın dışarıda kalan kısmı taşmasını engelleyebiliriz. Yani buraya ekleyeceğimiz tahta en azından kök sekiz birim olacak. Yani iki nokta küsür.
Burada ikiden daha büyük bir değer olacak. üç virgül iki değeri için olabilir. Kök sıfır, kök bir, kök beş bu şekilde arkadaşlar bakın. sıfır yerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şöyle yazalım. Normalde böyle olması gerekirken adam ne yazmış? Kök sıfır, kök iki, kök sekiz, kök yedi, kök dokuz, kök on yazmış. Dikdörtgen biçimindeki bir kartonun kenar uzunluklarını cetvel ile ölçüp uzunluklar arasında yazılar e, yapıyor arkadaşlar. Burada alanı iki kök altı buluyor. iki kök altı demek kök yirmi dört demek. Şimdi kök yirmi dört kök altı çarpı kök dört diye yazılabilir mesela. Kök altı çarpı kök dört diye yazılabilir. Ya da kök üç çarpı kök sekiz. Şimdi biz önce kök altı çarpı kök dördü bir deneyelim. Çünkü olabilirlik var. Kök dört yerine arkadaşlar bakın ne yazması gerekiyor? beş. Kök dört yerine beş. Peki kök altı yerine ne yazması gerekiyor? Gerçekte dört yazması gerekiyor. Çevre uzunluğu e, sorulmuş. Çevre uzunluğu o zaman arkadaşlar beşe dört olup buradan on sekiz gelebilir. Peki kök üç çarpı kök sekizi seçseydi ne olacaktı? Kök üç üçtür. E, kök sekiz de yedidir gördüğünüz gibi. üçe yedilik bir neyimiz olacaktı? Dikdörtgenimiz olacaktı. Burada da çevresi kaç geliyor? yirmi geliyor. on sekiz ve yirmi. Hangisi var şıklarda? yirmi var. Cevabımız B şıkkı. Bir tane haritamız var. Burada A B arasındaki mesafe altmış kök iki ise B C arasını bulunuz. Şimdi A B arasını şöyle dört birime iki birim olduğunu görüyorsunuz. Şöyle işaretleyelim. Pisagor'dan dördün karesi artı ikinin karesi x'in karesi diyelim. yirmi eşittir x kare, x eşittir kök yirmi. Yani iki kök beş. iki kök beşlik uzunluğu altmış kök iki ile göstermiş. Peki buradan şöyle devam edelim. Şu mavi üçgende de sekiz, sekiz, sekiz kök iki. sekiz kök ikiye kaçtır? Buna da y diyelim. İsterseniz içler dışlar yaparsak şu şekilde y çarpı iki kök beş eşittir sekiz kök iki çarpı altmış kök iki. İkileri sadeleştirelim. Y kök beş eşittir dört çarpı kök iki çarpı altmış çarpı kök iki. Buradan düzenlersek y kök beş eşittir iki yüz kırk çarpı kök iki çarpı kök ikiden dört yüz seksen. Y kök beş eşittir dört yüz seksen. Her iki tarafı kök beşe bölersek dört yüz seksen bölü kök beş, şıklarda yok. dört yüz seksen çarpı kök beş bölü kök beş çarpı kök beş. Şimdi düzenlersek doksan altı kök beş gelir. Cevabımız D şıkkı. Bugünün son testi Ö S Y M tarzı sorularımızda devam ediyor. on altı tane eş parçamız var arkadaşlar. Şu an kaç tanesi taralı? dokuz tanesi taralı.
Bu kesrin kareköküne eşit olan karekökü eşittir üç bölü dört. Buna eşit olan kesri ifade etmek için üç bölü dört. dört de üç ise arkadaşlar bunu dört ile çarpın. on altıda on iki. on altıda on ikisinin taralı olmasını istiyoruz. on altı tane zaten böyle karemiz var. on ikisi taralı olması isteniyor. Bakın zaten dokuz tanesi hali hazırda böyle taralı. Kaç tanesini daha sarı renge taramamız, boyamamız gerekiyor diyor. Ahmet boyunun kök üç bölü iki katı kadar sıçrayabilmektedir. Yani boyu x diyelim. Kök üç bölü iki katı kadar yerden sıçrayabiliyor. Zaten Ahmet hiç zıplamadan elini yukarı kaldırdığı zaman arkadaşlar en yüksek nokta iki yüz kırk santimetreye kadar geliyordu. iki yüz kırka kadar kendiliğinden geliyordu. Ahmet üç metre yüksekliğindeki potaya temas edebildiğine göre bu da üç metreymiş. Yani üç yüz santimetre. Diyor ki Ahmet'in boyu en az kaç olmalı? X kök üç bölü ikiyi bu denkleme göre altmış buluruz. X kök üç eşittir İçler dışarıdan yüz yirmi. X eşittir yüz yirmi bölü kök üç. E pay ve paydayı kök üç ile çarparsam buradan yüz yirmi kök üç bölü üçten kırk kök üç gelir. Yani Ahmet'in boyu en az kırk kök üç olmalı. İki tane işlem tanımlanmış. Üçgenimiz normal üçgense içerideki sayının karekökünden büyük olacak en küçük sayı yazıyoruz. Ters üçgen olduğunda bu karekök A'dan küçük olan en büyük sayı. Mesela bunu şıklardan tek tek yapalım. Aşağı doğru duruyor. Kök on beşten küçük olacak en büyük sayı. Kök on altı olsa dörttü. O zaman üç. Şurada düz göstermiş. Kök yirmi dokuzdan büyük olan en küçük sayı kök yirmi dokuz, kök yirmi beş olsa beşti. Kök yirmi dokuz o zaman beş ile altı arasında bir sayı. Toplamları dokuz. Kök kırktan küçük olacak kök otuz altı var altı. Kök sekizden büyük olacak kök dokuz var üç. İkisi de yine dokuz geldi. Burada kök altmış üçten küçük olacak yedi kere yedi kırk dokuz. Kök kırk dokuz var yedi diyelim. Bu şekilde kök üçten büyük olacak kök dört var. Bu da iki yapar. Toplamları yine ne yaptı? dokuz yaptı. Kök otuz yediden küçük kök otuz altı var. altı tam. Kök ondan büyük kök on altı var. Buradan bakın dört geldi. Hangisi farklı? dokuz, dokuz, dokuz. Bir tanesi de on. Bir A dört kağıdının uzun kenarından kısa kenarına oranı kök ikiymiş. Yani arkadaşlar burası A diyelim. Burası A kök iki. Şunun bir kenarına da masanın da X diyelim uzun kenarına. Burada ne yapmış? Masanın kısa kenarı uzun kenarı ile şu A dört kağıdının uzun kenarı çakışacak şekilde bu şekilde yapmış. Kaç tane kağıt, kağıt gitmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani beş tane A kök iki ile altı tane A kök iki arasında bir masanın neyi var? X uzunluğu var. Peki buradan ne diyor bize?
Bize diyor ki bu A dört kağıtlarını bu şekilde değil de dikine dikine yerleştirseydiniz bize diyor kaç tane A dört kağıdı gerekirdi diyor. Şimdi şurada her iki tarafı önce biz bir A'ya bölelim. A'ya bölelim. Buradan ne geliyor? beş kök iki küçük x bölü A, şöyle A bu, küçük altı kök iki. Aslında biz bu x santimetrelik uzunluğu şu kısa olan A kenarlarına bölüp kaç tane kalması gerektiğini bulmaya çalışıyoruz. Yani x bölü A'yı bulmaya çalışıyoruz aslına bakarsanız. Yani şuradan cevap çıkacak. Buradan kök elli küçük x bölü A küçüktür kök yetmiş iki. Kök seksen bir olsa dokuz olacak. Demek ki bu sekiz virgül bilmem neli bir sayı. Kök elli dedi yedi virgül bir gibi bir sayıdır. Burada en azından demek ki arkadaşlar yedi virgül iki ile atıyorum sekiz virgül iki arasında bir değer arıyoruz. Yani sekiz tane A dört kağıdı olacak. Sonunda da çok az küçük bir parça kalacak. Bu şekilde ölçümümüz tamamlanır. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Diğer dersimiz oran orantı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.